Kolay gelsin.
Soğuk.
Ne yapıyor kız?
Ispıt yapacağım.
Ispıt yapacağım mı? Hadi bakalım yap. Annem ıspıt yapıyormuş. Anne bu ıspıtın diğer adı ne nedir?
Zıbıt diyorlar, bilmiyorum ben.
Zıbıt mı?
Ha.
Zılbıt, ıspıt, kabalak, ee, balikotu, kaldırık, ee, başka ne diyorlar? Hodan. Öyle değil anne.
Adam mı?
Tabii. Karadeniz'de özellikle Karadeniz'de hodan diyorlar. Sen pırasa mı yapıyorsun? Soğanlı olmuyor mu bu?
Soğan istemiyorum ben.
Soğanlı sevmiyorsun.
Tat olmuyor. Soğan tadı.
<laughs> Aslında soğanlı güzel oluyor yani. Soğanlı da oluyor evet arkadaşlar. Soğanlı. Ee, sarımsak, sarımsak da atacaksın değil mi içine?
Yukarıdan götürsün.
Sarımsak, e, yumurta açacak çıkmasına yakın. Ee, annem bugün pırasalı ıspıt yapıyor. Zonguldak usulü ıspıt nasıl olur? Hep birlikte izleyelim. <laughs> Bak bakayım ana yüzüğü görsünler takipçilerin. Allah. <laughs> Annem böyle günübirlik işlerimize devam ediyor. Ta ne yapacaksın? Abi bugün ne yapacaksın sen ne?
Yemek temiz yok. Çamaşırlarım ıslanıyor.
Yemek, temizlik. Yağmur mu başladı?
Yağmurluymuş herhalde.
Yok be, yağmur kafalar açtı artık. Havalar güzeller.
Halı, halılarımı yıkayıver.
Doğrasın doğrasın bakay.
Altını yaksaydı ya.
Altını yakalamadı. Yandı mı bu? Yanmadı yani. Yanlış mı yaptım?
Tüp bitiyor lan.
Yo. Çakma kalmadı. O yana aldı ama. Burası aldı. Ana büyük ocağı yanmıyor. Evet yaktık. Annem soğanların. Ay çok kuduyu pırasa pırasa mı yiyeceğiz?
Ha.
Pırasa kavurması.
Börtü o.
Ne dedi anne?
Börtü.
Vörtüyor mü? Hmm. Gözleri yeni aç su aç. Pırasa gözü aç alın. Eee anacığım. Yedi üçtü senin olsun. Nerelere gezdi bakay anne?
Ağlatın, çaycuma gittim. Ne gideyim?
Video çektim diyor.
Evet.
<laughs> İzleyin arkadaşlar videolarımızı. Bakın Ahmetler Köyü'nü çektik. Hacılar Köyü'nü çektik. Sargı Mahallemizi çektik. Düzköy'ü çektik.
Bir yanına kekik atıyor.
Dışarıda rüzgar var anne. Yer yerinden oynaya. Bu sene çok rüzgar oldu nedense.
Kış ayındayız be.
Evet.
Şubat'a giriyoruz.
E Şubat diyor. Sen Şubat diyoruz ya. Şubat'a girdik.
Ne?
Şubat'a girdik anacığım. Anam günleri de şaştı. <laughs> Evet.
Kaç sonra Ramazan.
yirmi üç Nisan'da Ramazan herhalde. Az kaldı. Her sene canı salonuna geliyor.
Evet. Anne önceden Ramazan'da davul çalıyor muydular?
Çalıyor zaman öyle.
Çalıyordu değil mi önceden? Ha, önceden ee, Ramazan'la akşamlar davul çalıyor. Anne bizim burada davulcu geliyor muydu?
Yürüyor.
Evet, annem eskiden davulcular geliyormuşlar, geziyormuşlar. Köylerimizlerde. Ee, biz ben bilmiyorum, bizim buralar pek gelmiyordu değil mi anne? Ben buraya geldim bilmiyorum da köylerde var anne. Davul, davul sesi duyuyoruz. Annem dışarı çıktı. Şşt, Hüsnü de geziyor ayak altında. La Hüsnü! Gel, ne yapıyor? <laughs> Geldi vallahi. Uşağım ne yapıyor? <laughs> E? Yağmur yağıyor, çiseliyor şu an.
Isınıyor da.
Islanıyor mu? Evet. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Şöyle bir çiseliyor yağmur. Şşt! Ne yapıyorsunuz? Bakınız. Gel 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 gel. <laughs> Gel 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 gel. Bakın tavukları çağırmak için gel gel diyeceksiniz. Sakın ha geli geli demeyin. <laughs> Gel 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 gel. Ne yapıyorsunuz kızlar? Ne var ne yok? Bülbüller. Şşt. Çilli horozum. Uçuyor yine, rüzgar var, uçuyorsun. Uçuyor Fuat abi. Hadi bakayım. Aha. Bizim kızlar da o yanda geliyorlar. Kızlar gelin bakalım. Gelin bakalım. Annem çamaşırlarını topluyor rüzgarda. Kurumuş bana çamaşırlar. Kurumuşlar da annem. Şşt! Ne yapıyorsunuz? Videoya renk katıyorsunuz. Evet. Onlar da gerçek deyince anlıyorlar. Kızlarım, uşaklarım. Geli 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 geli. Yağmur altında ıslanmak. Islanın siz. Bakın rüzgar da var biraz. Böylesine. Bir gün. Bakın kovala dahi rüzgarda uçuyor. Evet anne. Annem çamaşırlarını aldı. Kış geldi de annem. Efendim. Is yumurta mı? Yumurta götürürüz be. Dur ben getireyim yumurta. Evet arkadaşlar, siz markete gidiyorsunuz yumurta almaya. Bakın biz yumurtayı markete almaya kümese gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım gidelim mi? Hadi gidelim. Şşt, kızlar. Anam yine rüzgar çıktı ya. Yine rüzgar çıktı mübarek hava. Köpeğimiz yuvasında. Rüzgar. Bizim bunlar bu sene çok rüzgarlı. Allah muhafaza, her yer uçuyor. Her yer her yerde. Allah. Mancarlara bak satıyor bak. <laughs> Mancarları görüyor musun?
Mancarlarımız, Ören ailesi, Bıçakçı ailelerine selamlar. Ayten ablalarımıza, Ayten yengelerimize. Ee, Gülay Köse ablam ve eşine ve onun arkadaşlarına, Çaycuma Devlet Hastanesi'nde çalışanlara, sağlıkçılarımıza selamlar olsun. Onlara söyleyelim. Onlar da bizi izliyorlar. Hadi bakalım. Şurada yumurta var mı? Bakalım arkadaşlar. Annem yumurta istedi. Ana yumurta yok ya. Eyvah. Bir yumurta buldum. Eyvah. Markette de bulamıyoruz şimdi. Sizi market <laughs> siz markete gidiyorsunuz. Bak biz gidemiyoruz onda. <laughs> Yumurta da yok. <laughs> Biraz önce hava attım. Başıma gelmeyen kalmadı. Yumurta bulamadım. Biz de gaz yumurtası kırarız. Olmaz mı? Gaz yumurtası kırmayacağım. Yavru çıkacak. Var yumurta da. Onu da getireyim bakalım. Bakın bizim tavuklar burada yumurtlayla. Akıllılar ana. Anam onlar akıllılar. Bilirler nereden ne yumurtlayacaklarını. Bakınız. Bizim market garanti. <laughs> Sıfır kuruş. Kireci üzerinde yumurtlayın mübarek. Ya işte öyle. Bakın. Yumurtamızı aldık. Ne götürüyor yani ıspıtı göster bakalım. Eyvah. Bu ıspıtımızı bize yollayan Erol Gülşen, Figen Gülşen'e çok teşekkür ederim. Kendileri e, komşularımız oluyor. Yol geçen köyünden. E, dağdan topladıkları ıspıtlar bunlar arkadaşlar bakın. Kabalaklar. Anam ne güzeller bunlar böyle. Koklu möklü. Çok selamlarımızı gönderiyoruz tekrardan. İyi ki varlar. İyi ki varlar. Tek, çok teşekkür ederiz. E, bunu kavanozda e, pişirip e, böyle kış günü tüketiyoruz arkadaşlar. Dondurucu da koyabilirsiniz haşlayıp da. Balikotu, hodan, e, Bursa'da balikotu. Bunu biliyorum. E, Karadeniz taraflarında hodan. Zonguldak, Bartin tarafında ıspıt, zılbıt, kabalak. Hepsi var. Adı var yani. Soğanlı, ıspıtlı, e, soğanlı, e, pırasalı kavurabiliyorsunuz. Yumurta atarsınız içine. E, sarımsak da atabilirsiniz içine. Çok lezzetli, çok güzel bir ıspıtımız oluyor arkadaşlar. Annemin orada kavuruyor bakın. Annem kavuruyor.
Kış geldi buraya gene.
He?
Kış geldi geri.
Kış geri geldi annem. E yani kıştayız biz. Kıştayız biz anacığım. Annem işlerini yapsın bakalım. Buradan selamlıyorum herkesi. Ben e, sizlere selam bloğu çekeceğim arkadaşlar. Rahat edin siz. Yorumlarda e, siz yazın bana selam. E, ben size selamlarınızı alıyorum. Hepsinizi, hepinizi selam, e, yorumlarınızı cevaplıyorum zaten. E, ikinci selam bloğu çekeceğim. O zaman mutlaka selamlarınızı duyacaksınız. E, adlarınızı duyacaksınız. Yani bu da sizlere jest olsun. Hani benim öyle bir hani e, kanalım hani öyle değişik sizlerle birlikte iç içe olma, olmak için e, bu o bloğu yine tekrar yapacağım. Yineleyeceğim yani.
Ne yapıyor anne?
Su sıkıyorum.
Ha, ıspıt annem sıktı. Bak annem ıspıtı sıktı. Annem ıspıtı sıktı. Şimdi de kavuracak. Hadi bakalım kavur anacığım. Annemin günlük işleri, ev halleri devam ediyor. Evet. Anacığım ıspıtı attı içine. Annem içine ıspıtı attı. Soğanla birlikte ıspıtı attı içine. Şimdi annem.
Şey lazım, samsak.
Ne lazım anne?
Samsak yok.
Samsak yok diye annem.
Çatıdan götür burada var çevirdi.
Sar- sarımsak iste ya. Bakarız. Aa bak şu cevize dikmedim. Şu cevize dikeceğim anne. Annem sarımsak. Ben yukarıdan sarımsak getireceğim anneme daha. Evet arkadaşlar. Bakınız. Sarımsak almaya geldim yukarı. Ee, almaya gelmişken şöyle size manzarayı da göstereyim. Bakın. Manzaramız böyle arkadaşlar. Ah inşallah şu evimizde yaparız da. Ee, burada oturup kahve içeriz. <laughs> İnşallah. Bakın. Her şey zamanla. Bizim direkleri yakıyorlar dışarıda. Çok ee, anlamadım. Neden yakarlar bu direkleri? Şöyle. Etraftan da şöyle görüntü vereyim size kısa. Çok çok güzel görüntü. Ne kadar güzel değil mi? İnsanı dinlendiriyor. Bu evi tepede olmasa çok güzel. Bakın şu temelden koyun da mesela. Ee, olsun, burası da güzel. Burası da güzel. Sağlık olsun. Bir tek odamız olsun. Huzurlu olsun ya. Ne yapalım? Hayırlısı. Rüzgar var dışarıda. Şöyle annemin yanına gideyim bakalım. Ne kadar güzel, ne kadar hoş bir manzara. Çam ağacım, her şeyim. Çok seviyorum bu çam ağacını. Ben diktim çünkü bunu buraya. <laughs> Anne, sarımsakları doğradın mı? Doğra bakalım sarımsakları ya.
Soydum.
Soymuş annem sarımsaklarını. Getirdim sarımsakları. Şimdi annem ee, bakın. Bakalım. Doğra bakayım doğra. Oo. Kramp çıkıyor ya. Kamera olmayınca işte böyle oluyor. Telefondan bu kadar oluyor. Net çekiyor ama mutlaka.
Alayım lan.
Ha yap bakayım anne. Nostalji şöyle güzel olsun. Güzel görüntü olsun. Evet.
Annem bunun içine soğan, şey, sarımsak da doğraya. Sarımsak doğrayınca çok hoş, çok güzel bir tadı oluyor. Şimdi biz, biz pazardan ıspıt bulamadık, zılbıt bulamadık. Ee, kavanozda e, komşumuz gönderdi sağ olsun, aile dostları.
Evet, Erol gönderdi. Teşekkür ederim Erol.
<laughs>
Vallahi ıspıt isim vardı. Midemi kolletti. Sağ ol, Allah razı olsun senden. Eşi de. Çok sağ olsun eşiye. Selam söylüyorum.
Figen abla da Allah razı olsun. Düşünüp de göndermiş ya. Bu sene dağa gideceğiz ki şeye.
Ya.
Ispıt'a. Köyüne gidersek dağdan ıspıt toplarız. Evet, dağdan ıspıt toplarız arkadaşlar. Bakın ana acı atmış içine vallahi. Eyvah.
Dört samsak on lira var.
İçine. He?
Dört samsak on
Sarımsaklar pahalı bu sene. Bizim sarımsaklar bu sene iyi la. Bahçede onları otunu gazarız anne. Ee, sarımsak güzel şekilde sarımsağımızı otunu belleriz. Mayıs ayına seradan çıkar, çıkarız zaten sarımsaklar. Olsun yeter. Sen yeşil sarımsak var bizim yani.
lira. Evet.
Yeşil sarımsak var evde. Bahçemizde yarım yeşil sarımsak var arkadaşlar. <laughs> Dur bakalım.
Çok
Bitsin mi?
İşte artık değil.
Ay yemek mi yiyeceğiz anne?
Karnım aç.
Kardeş anne.
Ha.
Oo. Hadi biz günlük işlerimize devam ederiz.
Bak.
Annem e, ne yemeği yapmış? Ha, burada burada annem anne bu da yeşil ıspıt, gene ıspıt yapmış bunun yanına.
Ama geldi seni. O yoğurtlu.
<laughs> Oh, yoğurtlu.
O sıcak yoğurt.
<laughs> Hadi bakalım olsun. O yoğurt sebze olsun, sebze ağırlıklı, hep hamur hep hamur yedi ye ye. Hepsini aradan çıkarıyoruz işte anne. Tane.
Fazla yeşil gibi.
Bazen yeşillik yiyeceğiz, evet. Çorba yaptı mı?
Yaptım.
Ne çorbası yaptı ya ne?
Perşembe.
Tel şehriye.
Hı hı.
Hmm, annem tel şehriye çorbası yapmış. İyi bakalım. Öyle bir. Şöyle.
Mutfakta ekmek yanıyor.
Ekmek mi yanıyor? Hadi bakalım.
Vallahi yanıyor.
Vallahi yanar dedi annem. Şöyle. Bakalım. Ekmeğimiz de ısınıyor. Oo, yanıyormuş vallahi. Bakın. Çorbamız da var burada. Şehriye çorbamız. İşte böylesine e, evimizde oturuyoruz arkadaşlar. Annem yazmasını yapıyor, bakın şurada. Annem gene yazmasını yapıyor, yapıyor, yine yazma yapıyor annem. E, hayat böyle bir şey işte. Nereden nereye? Bakın işte annem bonesi olan başında. Ya burada annem on beş yaşında. Dedem burada yetmiş iki yaşında, yetmiş dört yaşında vefat etti. Bakın dedem burada seksen, ablam seksen dokuzda vefat etti. Göre seksen dokuz yılının e, şeyi bu. Dedem burada elli beş altmışa yakın.
altmışa yakın. Babaannem de kırk yaşlarında orada. Aralarında on beş yaş varmış dedemle babaannemin. İşte öyle bir. Hadi bakalım yemeğimizi yiyelim arkadaşlar bizler. Sizleri sıkmam inşallah. Elimizden geldiğince vloglar. Oo, çok güzel olmuş. Oldu mu anne ıspıtın?
Oldu oldu.
Olmuş. Oo, çok güzel olmuş arkadaşlar.
Bu, bu bir an olmuş.
Hava bir an soğudu anne.
Üşümüş, havayı da var ya.
Böyle ıspıt oldu.
Üşüdüm vallahi oldu.
Çok da güzel olmuş ıspıt. Ellerine sağlık anne.
İyi afiyet olsun.
Afiyet olsun mu? Evet, şimdi ineklerimizin yanına geldik arkadaşlar. İneklerimize sularımızı veriyoruz. Değil mi kızım? Sularını veriyoruz. Analı kızı su içiyorlar. Bu kızı, o da anası. Değil mi kızım? E kızı, ah benim. Sarı kızım, ak kızım bu, ak kızım. Bembeyaz değil mi anne bu? Bembeyaz olmuş. Kızım. Su içti. Sularını içti. Diğer inek suyunu getiren ben. Önüne su mı konuy? Annem burada. Bakın kızımız da burada büyüyor ya. Kızım karar çıkıyor kız. Junior. Hadi bakalım gidelim. Tavuklar da burada. Ben biraz nezle gibiyim arkadaşlar. Ee, biraz size sağlık. Hapşuruyorum biraz bol bol. <laughs> Biraz hapşuruyorum. Bakın etraf böyle. Arkadaşlar ineklerimizi ee, bakımlarını yapıyoruz. Yemlerini, samanlarını vereceğiz şimdi. Ee, öyle bir. Kızım. Şşt. Akbaş kızım benim. Koy vereyim mi? Hadi anne koy vereyim. Anne emeceğim şey. Hadi kızım dur. Dur kızım. Dur tatlım. Evet. Annesine mi şu an? <laughs> Annesini yani maşallah anne kız.
Böyle de tut abla.
Emsin emsin. Annem e, yarısını kendine aldı annem, yarısını buzağa verdi. Emsin diye. Ben biraz nezdeyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz kırgın gibiyim. Soğuklarda, hava, karlarda şey aldım herhalde. Soğuk aldım herhalde. Maşallah deyin kızımıza.
Bu, bu neydi?
Annem bakın atlarını gurulaya Hamurcu teyze. Şimdi bu inemizin e, Şubat on altı tarihli doğumu. Bu daha yeni iki buçuk aylık. Ağustos'un on dokuzuncu günde olacak. Bu Mart ayının sonunda.
Tamam.
Şu ak e, inemiz, e, akbaş inemiz e, Şubat'ın on beşi. Pardon, yirmi ikisi. Bu kara kızımız da yok pardon. Bu e, Mart'ın on sekizi. Bu Şubat'ın yirmi ikisi. Değil mi kara kız?
Ah benim kara kızım. Karanlıkta gözükmüyor gı. Evet, şimdi Allah'larımızı veriyoruz arkadaşlar. Bu da oğlumuz. Ahırımızın gülü gülü. Reis reis. Reis. <laughs> Anası. Bu da anası değil mi anne? Bu da anası. Evet, bizler böyle. Tavukları övün ver be. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Geli bakay. Geli yavrum. Okey, buğdayı alıyoruz. Ah bu buğday var yüz yirmi milyon, yüz otuz milyon oldu belki de. Çuvalı. Gel. Ah benim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Çok kestik yedik tavuk adam bu sene. Çok. Çok gidik. Bunlar da kalanlar. Bunlar da kalanlar. Çok kestik yedik. Şu garipler de en son çıktı la. Bunlar da ta yeni büyüyor la. Büyümediler bile ta iyice. Neyse. Büyüyen yeter. Geliyor bizim kızlar. Geliyor. Ay yumurtlamış yumurtlamış. Gaz yumurtlamış. Ay saniye. Bakın kaz yumurtlamış. Gaz yumurtlamış, gaz yumurtlamış. Gazımız yumurtlamış arkadaşlar. Bakın kaz yumurtlamış. Gel kızım. Gazımızın yumurtasını alalım. Şimdi işlerimize devam edelim arkadaşlar. Kazımız yumurtlamış. Bu bunun yumurtası. <laughs> Diğerleri nerede? Geliyorlar. Gel kızlarım geliyor. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Geli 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 geli. Gel. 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 Maşallah. Tabiat, doğa, köy hayatı. Yemeğimizi yaptık, yedik. Şimdi hayvanlarımıza bakıyoruz işte. Yani hiç e, boş vakit boş vaktimiz çok da hani e, mutlaka bunlara da bakım zamanı geliyor yani. Hadi bakalım. İşlerimize bakalım. Tavuklarımız şurada yumurtlayla. Eee <laughs> yumurtlayla diyorum. Öğün yala. Evet. Bakın gazlarımız geldi. Yem yeme. Ama şu erkekten çok korkuyorum. Vallahi herkes dalaya. Gazları yumurtlama mevsimi de. O yüzden biraz git. Tavukları mokları kaynıyor. Bitti mi anne işte? Şimdi nereye?
Arşaya mı gideyim?
Narış ha, narış var, narış. Narış gitti seni.
Gelsin başa. Seni yıkamalı yarın.
Gelsin mi? İyi bakalım gelsin. Evet bizim ahır işi bitti. Günübirlik işler bitti değil mi, değil mi anne? Su düştü. Şöyle gidelim bakayım. Bahçeye gidelim biz de.
Bahçemize gidelim. Hüsnü ne yapıyor burada? Şurada buğday atata buğday bitmiş. Şöyle aç bakalım kapıcığım. Açıl. Hah. Merhabalar. Bostan. <laughs> Yeşillikler içinde, ot içinde kaldı bostan. Mancarla artık uzayala. Şu yeşile görüyor musunuz? İnsanı gördükçe insanın e, iç açılıyor yeşille görünce. Yeşil doğa, iç huzur. Öyle. Öyle işte arkadaşlar. Biberiye var. Biberiye dikeceğim sera biberiye. Bakın sera abau. Sera epey de girmemiştim. Sizden bir bakın. Şuraları gazlık ya. Burası yağmurla oturmuş toprak yere. Ya işte. Toprak yağmurla kabardı. Şimdi tohumlar ekilecekler. Bakın biberler. beş altı biber var. Garipler de yaza kadar bekleyecekler herhalde bunlar. <laughs> Hiç şey olmadı. Bakın hiçbir şey olmadı bunlara. Bakın. Aa, yine gunuş var şeyde, sarımsaklarda. Maalesef her şey ilaca dayandı. Gunuş var. Şurada bir e, maydanoz var. Hadi sizlere de şöyle göstereyim anlık. Bahçede göstereyim anlık. Günlük vlogumuzu tamamlayalım. Değil mi? Bakalım arkadaşlar. Pancarlarımız artık bitiyor. Bunlardan tohum koyacağız artık. Dolma yaparız. Yürürüz. Öyle gider. Bakın marullah. Yedi kuleler yatmışlar. Sarımsaklara bakalım. Gelelim hadi bakalım. Evet. Sarımsaklar düzeliyorlar. <laughs> Sarımsaklar ee, artık bunların otu kazılacak arkadaşlar. Bu sarımsakların otu kazılacak. Temizlenecek. Ot yok mu bunun içinde? Boğazları belenecek. Boğazları kazılacak bunların böyle. Çok güzel verim oluyor inşallah bu senede. Geçen yıl çok güzeldi. Bakın bezelyelerimiz nokta nokta. İnşallah yürüz. Az, azından olsun bereketi. Öyle değil mi? Azından olsun bereketi. Etrafta göstereyim mi? Yağmurlu bir hava ee, var. Sessiz, sakin. Herkes evinde. Öyle bir şey.
Bakın. Burası da yemyeşil. Yeşil vadi vardı ya, burası. Kayıp. <laughs> Evet işte havalarım abilerim. Günlük vloglarımız, günlük e, güncemi sizlerle paylaşıyoruz. Beğenin, çevrenize bizleri tavsiye edin. Beğenirseler izlerler, beğenmezler izlemezler. Bir tane yorum okudum bugün. Ee, demiş ki bir ablamız, ablamız herhalde. Ee, ben size yeni abone oldum ama demiş, çekimleriniz demiş, çok parlak demiş. Ee, iyi gelmedi demiş, takipten çıkacağım demiş. Ben dedim ki e, gönlünüz bilir ablam dedim. İsterseniz izlersiniz, beğenmezseniz izlemezsiniz. Aynen öyle. Beğenmeyen e, zorla izlemez yani. Ben de olsam ben de izlemem. Ama yorum yapmam yani ben. Be, e, şöyle olmuş diye. Çünkü ben diyorum telefonla çekim yaptığım için. Çünkü o videoda demiştim telefonla çekim yaptığım için amatörce çekim dedim. İzlememiş herhalde devamını. E, ben de olsam ben de izlemem. E, bak kedim de yine geliyor. Yani telefondan bu kadar oluyor. Daha e, görüntü aslında telefondan daha da güzel aslında şu an ama olsun, olanağımız bu kadar şu an. Sizlerin e, şöyle görüntü olsun. Az muhabbet. Aa, şöyle candan az az candan güzel bir vlogumuz olsun sizlerle istiyorum. Olsun. Annem bugün ıspıt yaptı. Bakın ıspıt bizim beş altı tane var ama bakın kokları burada. Burada burada kokları. Bakın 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 bakın. İşte bakın. Annem pişirdiği var ya arkadaşlar. İşte. Ta çıkmadı mı bakın. Bahçede bizim beş altı tane kok var ama maşallah şey şey iyi iyi koku iyi. <laughs> Kokları bakın. Bu sene de buraya diktim beş altı kok. Bu da burada tutmuş. Bakın. Eken üreten gazonu her zaman. Böyle burada var. İnşallah ee, yeriz hep birlikte. Bunlar da mancarlarımız altından. Mancarlarımız. Öyle. Bir günümüz, bir güncemiz sizlerle geçiyor. Sizleri sıktıysam, sizleri e, konuşmalarımla biraz bunalttıysam affola. Siz değerli büyüklerimin ellerinden öpüyorum tekrardan. Küçüklerime sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Herkese hayırlı, e, mutlu günler. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hayat kısa, birbirimizi kırmayalım. Ee, boş ver, herkes istediğini yapsın. Bakın şurada var. Ispıt. Bakın. Gördünüz mü? Daha yeni çıkıyorlar, yeni. Daha yeni çıkıyorlar. Ya evet, yeni çıkıyor daha. Hadi bakalım. Şöyle biraz gezdik ya. Sizleri mutlu ettiysem ne mutlu bana.
Şöyle bakın. Burada da var. Bunların kökleri şey kuvvetli kuvvetli. Kuvvetli kökleri bunları. Şuralarda murlarda çıkarlar inşallah da. Yürüz. Bakın şunlar da gaz mancarı. Gaz gaz ayağım diyorlar. Şundan. Öyle. Akşam oldu Zonguldak'ımızda. Dut ağacımıza bakın. Armut, incir. Hepsi yapraklarını döktü. Adeta onlar da sonbaharlarını yaşıyorlar. Ama baharla birlikte ilkbaharlarını yaşayacaklar. Hayatınız da ilkbahar gibi olsun. İlkbahar tadında olsun. Ee, hiç ömrümüze bahar gel, sonbahar gelmesin. Hep ilkbahar olsun. Diyerek günümüzü kapatalım. Herkese mutlu akşamlar, mutlu günler diyorum. Allah'a ısmarladık. Sağlıkla kalın, huzurlu kalın. Görüşürüz.